Herkese merhaba, ben bugün hala oluyorum. Hmm. Hepimiz aylardır bugünü bekliyoruz. Şu an o kadar heyecanlıyım ki. Yani bir yarım saat içinde evden çıkacağız. Ben hazırlandım. Evde çok çekmedim çünkü hastanede her şeyi çekmek istiyorum. Fırsat buldukça. Herkes o kadar heyecanlı ki kimse birbirini <laughs> görmüyor. Sağlıkla gelsin inşallah. Yani hala inanamıyorum. Bir dört saat sonra falan Atabey kucağımızda olacak. Kirpiklerim çok iyi olmamış mı? Bakın. Çünkü ben çok öngörülü bir insan olduğum için aylar önce sırf Atabey'in doğumunda ağlayacağımı tahmin ettiğim için gidip waterproof maskara almıştım. <laughs> Neyse birazdan çıkacağız zaten, arabada çekmeye devam edelim. Ben üzerimi değiştirdim çünkü diğeri hiç rahat değildi. Annemler hazırlanıyor şu anda. Artık çıkmak istiyorum. Bu sefer aha, gene dağınıkmış. <laughs> Annem makyaj yapıyor. Çıktık şu anda, gidiyoruz. Abimler de önümüzde. Annem bir şeyler söylemek istiyormuş.
Çok heyecanlıyız.
Teyze.
Hayırlısından inşallah evladımızı almaya gidiyoruz.
Dede.
Ben herkesten fazla mutluyum çok.
Herkesten <laughs> falan.
Evet.
Doktor abimlere bir de hastanede olun demiş. Saat şu an bire on var. Biz daha yeni çıkıyoruz. Çok relax bir aile olduğumuz için.
Yok yok, bu yandan girelim, acilden değil. Gel Kübra.
Vlog çekiyorum ben. Kameram açık bir şekilde yürüyorum.
Patik de var. Çok güzel. Al canım yerim.
Hastane hediye vermiş. Şu an odaya geldik. Eşyalarımızı falan bıraktık. Birazdan balonları şişirmeye, odayı süslemeye başlayacağız.
Evet, dörtte.
Şimdi Fatma teyzeyle balon şişireceğiz. Fatma teyze bir yıl içinde ikinci kez anneanne oluyor.
Evet.
<laughs> Bu da taze babaanne.
İlk babaanne.
Hocam.
Nasılsın? İyisin? Merhabalar.
Merhaba.
Ekip geldi.
Ne oldu?
Şu benim kıyafetlerimin yanına.
Üstüne mi koyayım?
Bir de babaya ver şişirsin bakayım. Görelim kaç saniye sürecek.
Çok çok şişirme.
Onlara şey koyuyoruz önce.
Bak şunlardan da olsun. Ben şu şeyi alayım bir.
Ver anne patlatayım şunu bir kere, çocukken yapıyordum.
Hayır. Evet, çok büyük olmuş teyze. Bir tık daha ortaya onu takarız.
Beş pozitif.
Şimdi bu balonların hepsini şişirdim. Burayı süsledik. Kaç dakikadır balon şişiriyoruz yani. <laughs> Az bir ciğerim kalmıştı. Onu da şuraya bıraktım.
Gitmiyor mu?
Ali Yağız geldi.
Neredesin oğlum sen ya?
Yusuf seni bir ayrı seviyor vallahi teyze.
Evet ya.
Neredesin oğlum sen?
Alkış yap. Göster Yusuf'a nasıl alkış yapılıyor.
Hop.
Hadi, hadi.
Hop, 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 hop.
Tavşili, tavşili, tavşili.
Gel.
Tavşili, tavşili, tavşili.
Ali Yağız dişlerini göster.
Şu an doğum baş.
Olsun böyle hani şey yapma.
Hazır mısın? Hazırım. Hadi gel bakalım. Teyze. Ali Yağız çok şaşkın.
Beraber yürüyelim.
Ali Yağız gülüyor. Biz gidiyoruz. Ali Yağız hala bakıyor. Tipine bakın şimdi. Odamızın önüne göstereceğim şimdi. Bakın. Ne oldu?
Aa, geçirdin mi teyze?
Geçirdik, teyze gitti. Ali Yağız'a burada oyun alanı yaptı. <laughs> Ali Yağız. Aşkım. Anam kuzum. Tatlılığına bakar mısınız ya? Yiyeceğim ya, yiyeceğim ya, yiyeceğim. Şimdi Aynur abla doğuma gitti. Birkaç dakika oldu.
He, geldi geldi.
<laughs> Yani bir iki saate herhalde biter. Odada bekliyoruz. Çok sıcak hava. Atabey doğmuş şu anda. Abim video attı doğumhaneden. Atabey doğmuş. Birazdan gelecekler. Aynur abla izleyecek bu videoları. Hepsini atacağım. İzleyecek. Efe bebeğin amcası. İlk defa amca oluyor. Şu anda <laughs> Belli.
Çok mutluyum.
Şu an doğmuş Atabey gelmek üzere. Çok güzel, yumuşacık.
İnşallah.
Aynı sana benziyor annem. Senin bebekliğini gördüm şu an.
<laughs> Evet.
Pamuk gibi, pamuk gibi.
Sen nerelerdesin?
Hadi bence. Ali Yağız'ı uyutacaktı ama nereye gitti?
Önemli olan benim tasarımım. Yani bu benim bir tasarımım.
Hadi bakalım.
Bak annen gidiyor. Bu hasta yakınlarda hep iler.
Tam dört.
Tam dört.
Maşallah.
Atabey'i giydiriyorlar şu anda. Topuk kanı falan alındı. Çok ağladı.
Şu an Dilara'ya benzettim.
Dilara'ya da benziyor.
Ben Dilara'ya benzettim. Şimdi bak ilk
Şimdi resepsiyona indim. Bir sürü çiçekler gelmiş. Ama yukarıya canlı çiçek çıkaramıyormuşuz. O yüzden onlar resepsiyonda kaldı. Ve Atabey parmağımı bir tuttu, bırakmıyor, sıkıyor. Yani yiyecektim. O kadar tatlıydı ki. Ay, asansör gidiyor. Şimdi tekrardan odaya giriyorum. Atabey'i birazdan alıp giydirecekler falan. Şu an odaya geldik. Atabey odaya geldi. Herkes geldi. Eli sürekli yüzünde, göremiyoruz.
Titriyor aynen üşütme.
Artık eve gidiyoruz. Burada yapacak bir şey yok çünkü.
O diyor oradan basmadın mı olmuyormuş. Ne çekiyorsun sen? Vlog üç. <laughs>
İzle, izleyeceksiniz sonra bunu.
Ya izlemeyeceğiz.
Sen çok komiksin ya. Kolunu atacaksın sandım ya.
İşleri de aç.
Abi. Abi kolunu falan. Abi çok soğuk bir insansın ya. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Ne göndereceğim?
Ya. Abi bunu izleyeceğiz sonra. Atabey bile izleyecek bunu yıllar sonra.
İzleme.
Benim doğumum diye. Allah benimle dalga geçiyor ya. Ergen.
Ben mi sen mi belli oluyor elinde telefonla.
Şimdi resepsiyondan çiçekler almaya gidiyoruz.
Yalan söylüyor bu arkadaş. Bu bir.
Şu an çiçeklerle birlikte <laughs> yüklendik arabaya. Gidiyoruz.
Teyzem görüşür.
Nasıl Atabey?
Çok güzel.
Şimdi eve dönüyoruz. Herkes çok aç olduğu için yemek yemeye girdik. <laughs> Herkes gömüldü. Şırdan yiyişine bakın.
Ha, çekme diyorum.
<laughs> Şırdan. Iy. Midem bulandı. Ali Yaz'ın karnı doydu. Şu anda eve geldik. Ben de abimlerin evine geldim çünkü Çiğdem abla burada kalıyor. Aynur ablanın ablası. Ben de onunla birlikte kalacağım. Ee, yarın da fizik sınavım var. Okula da buradan gideceğim. Maalesef. Ali Yaz aşağıda şu an. Onu da çekeceğim. Atabey'in odasındayım. Şunların tatlılıklarına bakın. Bu ne? yirmi numara.
Bunun üstüne binecek galiba. <laughs> Açınca yüzüme bebek kokusu vurdu. Aşağı ineyim de biraz Ali Yağız'ı çekeyim.